Şimdi ilk sorumuz, profesyonel koçluğu tanımlamak için hangi üç sözcüğü kullanırsınız? Özellikle iki bin yirmi birde, e, çıkan sonuçlarda koçluğu tanımlamak için kullanılan üç sözcük yolculuk, fayda ve gelişimken iki bin yirmi beşe geldiğimizde biraz daha bu yol arkadaşlığı, e, ön plana çıkmış. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Aslında şu an hem akredite okullarımızın, e, okul fakülte liderlerimizin, hem tüm yönetimlerimizin tüm uğraşlarıyla koçluk nedir sorusuna aslında bir farkındalık yaratmışız. Yol ve yol arkadaşlığını hepimiz kullanıyoruz. Çok güzel anlatan bir metafor olduğu için. Bu oturmuş ve oturmaya da daha devam edecek. Daha hala tabii ki yapacak işlerimiz var. Ama buna ek olarak da dinleme kelimesinin derin ve iyi dinleniyor olmanın farkındalığının ve bunun da o üç sözcüğün içerisine girmiş olması çok daha, e, koçluğu anlatmak adına kattığımız, e, katkıyı ortaya koyuyor aslında.